Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerimiz, saygıdeğer okul müdürü ve öğretmen arkadaşlarım. Bu hafta Hayat Boyu Öğrenme Haftası. Bu hafta boyunca etkinlikler düzenliyoruz. Bugün üçüncü gün sergi etkinliğimiz var. Hepiniz açılışımıza hoş geldiniz. Geldiğiniz için, bizleri onurlandırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Serginin hazırlanmasında emeği geçen öncelikle müdür yardımcımız Teslim Hanım ve tüm öğretmenlerimize ve kursiyerlerimize ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayat Boyu Öğrenme Haftası kutlu olsun. İnşallah önümüzdeki yıl pandemisiz daha coşkulu bir hafta kutlarız. Bu sene ilk defa kutluyoruz. Biraz sınırlı oldu pandemi nedeniyle ama yine de etkinliklerimize devam ediyoruz. Sayın Kaymakamımızdan ve Belediye Başkanımızdan sergimizin açılışını istirham ediyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar.
İnşallah Sayın Bakanımızın dediği gibi bu yaz yüzümüzü terletmişsin
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı olsun. Sayın Başkanım. Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Buyurun. Maşallah ne güzel yapmışsınız.
Buyurun.
Emeğinize sağlık.
Örgü bebek bunlar. Bu bebek oyun havuzu. Şunlar da oyuncakları. İşte.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kursu beraber.
Ha, çok harika yapmışsınız.
Bunlar kıl testere çalışmaları. Bu cam modelimiz. Kuyumuz var. Şöyle bir ayna modellerimiz var. Kutuları da biz yaptık. Evet, yapımı, kaplaması hepsi bize ait.
Biraz etkiliyor herhalde.
Bunlar da yine çok böyle Esma Usta çalışmaları.
Bu bayağı herhalde.
Para kazandıracak yani hani onları zorlamayacak zaten. Zorlasa da bir hani başlangıç olsa gerisi gelir yani. Onlar çok istiyor ve karar bu konuda çok şey yani.
Tam tarım müdürümüzü alalım.
Ya bu
biraz daha süsleyip işleyip bir şeyler
İşte özel istek olunca kızımız çarşaflı bir kızdı. Böyle kabarık gösterişli bir şey istemedi. Tam tersi çok kapalı ve sade bir şey olmasını istedi. O yüzden böyle bir şey yaptık.
Öyle de olsa en az 3000 liraya satarsın.
Yeğenin de olsa 3000 liraya sat diyor.
<laughs> Özel istek üzerine diktim. Böyle sade olmasını istediği için sade yaptık. Bence gayet güzel bir iş çıktı. İsteyenlere duyurulur, sipariş alınır.
Şu anda devam ediyor. Önümüzdeki hafta kapanacak. Bu tamamen el işlemesi.
Evlenmeyin de tam olsun.
Buraya gitmiş işte.
Hocam sergi ne kadar açık kalacak?
Pazartesi 5'e kadar açık kalacak.
Mesai saatleri 14 arasında mı açık kalacak?
Biz 5'te bitiyor.
Yarınki program nedir? Yarınki programımız nedir?
Yarınki programımız merkez binamızda atölye çalışmalarımız var.
Bu bahçede olacak değil mi?
Bahçede olacak.
Bahçede, buranın bahçesinde.
Atölye çalışmalarımız var. Yaklaşık
Ya bu ürünleri orada mı yapacağız?
Yani örneklerini orada yapacağız.
Yarın da bahçemizde bu ürünlerin çalışmaları olacak, atölye çalışmaları olacak. Görmek isteyen vatandaşlarımız, ziyaret etmek isteyen vatandaşlarımız buraya gelebilirler.
Ben tam bilmiyorum da Teslim
Fotoğraf ödülü almış.